Değerli kardeşlerim, on dört Mayıs'ta Sayın Cumhurbaşkanımızı tekrar en yüksek oyla Cumhurbaşkanı yapmaya var mıyız? Söz mü? Söz mü? Söz mü? Allah sizlerden razı olsun. Değerli kardeşlerim, bakınız, dünya bir türbülanstan geçiyor. Etrafımız ateş çemberi. Türkiye bir yandan etrafında yuvalanmış terör örgütleriyle mücadele ederken, bir yandan dünyada yaşanan sıkıntılarla mücadele etmeye çalışıyor. Bu dalgalı denizde, bu fırtınalı denizde Türkiye gemisini rotasında tutmaya çalışıyoruz. Şimdiye kadar bunu başardık. Neden? Çünkü bizim geminin kaptanı dünyanın en tecrübeli kaptanı, en başarılı kaptanı, milletine aşık kaptanı, en fedakar, en cesur kaptanı. Ve inşallah bugüne kadar işte yirmi bir yılda taş üstüne taş koyarak, yatırımlar yaparak, projeleri gerçekleştirerek bugünlere kadar geldik. Ama bizim daha gidecek çok yolumuz var. Çocuklarımıza, gençlerimize biz farklı bir Türkiye bırakmak istiyoruz. Daha müreffeh, daha aydınlık, daha katma değerli üretim yapan, dünyadan daha fazla ses getiren bir Türkiye bırakmak istiyoruz. Bunun yolu da işte Sayın Cumhurbaşkanımızı o kaptan köşküne tekrar oturtmaktan geçiyor. Ama söz verdiniz, bunu yapacağız değil mi? on dört Mayıs'ta sandıkları patlatacağız değil mi? Evet, ama tabii kaptan çok başarılı. Maşallah, dünya lideri. Ama kaptanın bir de takım oyuncuları var. Takımda oynayan diğer arkadaşları var, yol arkadaşları var. O kaptanı yalnız bırakmaması gereken bir ekibi var. Onun için ben sizlerden bir söz daha almak istiyorum. Onun ekibini de, yol arkadaşlarını da, Cumhur İttifakı'nı da meclisten en büyük çoğunlukla iktidar yapmaya var mıyız? Allah razı olsun. Değerli kardeşlerim, bakınız biz hep yapmanın derdinde olduk. Üretmenin derdinde olduk. Buraya nereden geliyorum? İşte yüksek hızlı trenin Yenişehir'deki çalışmalarını inceledik. İnşallah Bursa'ya yüksek hızlı treni kazandıracağız. Biraz geç kaldık, farkındayız. Bursalı uzun yıllardır bunu bekliyor. Bunun farkındayız. Ama biliyorsunuz farklı sıkıntılar oldu. Zeminle ilgili sıkıntılar oldu. Farklı konjonktürlerden geçtik. Pandemiyle mücadele ettik. Başka sıkıntılarla mücadele ettik.
Biraz geç kaldık. Hakkınızı helal edin. Ama Allah'ın izniyle biz Bursa'yı yüksek hızlı trenle buluşturacağız. Yenişehir'i yüksek hızlı trenle buluşturacağız. Çünkü Yenişehirli bu konforu hak ediyor. Bursalı bu konforu hak ediyor. Yüksek hızlı treni Allah'ın izniyle iki bin yirmi dördün sonunda testlerine başlayacağız. iki bin yirmi beş yılında sizi Allah artık trenle buluşturacağız. İşte bu hizmet kervanına devam etmek istiyoruz. Dedik ya, biz hep yapmanın derdinde olduk. Yüksek hızlı tren vatandaşlarımızın konforu için önemli. Kıymetli, değerli. Ama sadece vatandaşlarımızı taşımıyor. Sanayi için de önemli. Yük taşımak için de önemli. Ekonomi için de önemli. Ama bu yedili koalisyonun bir tane ortağı var. Kim biliyor musunuz? Temel Karamollaoğlu, Temel Karamollaoğlu. Bu zat Sivaslı. Biz şimdi Sivas'a yüksek, yüksek hızlı treni götürdük ya. Ne dedi biliyor musunuz? Sivas'a yüksek hızlı tren yapmak yanlış dedi. Yani şimdi ben size soruyorum. Bunların aklına uysak Bursa'ya yüksek hızlı tren getirebilir miyiz? Getiremeyiz. İşte Türkiye'nin otomobili projesi ilk günden itibaren ne yaptılar? Hep eleştirdiler değil mi? Karşımıza dikildiler. Sayın Cumhurbaşkanımız dedi ki ya biz altmış yıldır bir yerli otomobil hayaliyle yaşıyoruz. Türkiye'nin kabiliyetleri o kadar gelişti ki artık Türkiye kendi otomobilini yapar. En güzelini yapar. Ve biz Türkiye'nin otomobilini yapacağız dedi. Ne dediler? Yapamazsınız dediler. Sonra biz o araçları tanıttık. Ne dediler? Dediler ki bunun fabrikası nerede? Fabrikanın temellerini attık. Bu sefer dediler ki bu fabrika bitmez. Siz bunu fay hattına kurdunuz. Fabrikayı bitirdik, açılışını yaptık. Dediler ki bu fabrikanın binası var ama içinde üretim bantları yok. Araçlar yollara çıkmaya başladı. Bu sefer dediler ki siz bu araçları İtalya'dan getiriyorsunuz, bizi kandırıyorsunuz. Birkaç tane gemilere koyup İtalya'dan getiriyorsunuz. Değerli kardeşlerim, karşımızda o kadar cahil bir muhalefet var ki, o kadar Bursa'yı tanımayan, Türkiye'yi tanımayan, üretimi bilmeyen bir muhalefet var ki, bunlar ne zannediyor biliyor musunuz? Gemlik'i İtalya'da zannediyor, İtalya'da. Ya Gemlik Bursa'da, Bursa Türkiye'de, işte yerli ve milli otomobilimiz Bursalı. Ama bu cahillere biz dersini vereceğiz.
Onlara Yenişehir'i de öğreteceğiz, Gemlik'i de öğreteceğiz, Bursa'yı da öğreteceğiz, Türkiye'yi de öğreteceğiz. Öğreteceğiz ama ellerine tasdiknameyi verip okuldan da göndereceğiz. Bunu yapmaya var mıyız? Bu üretimden anlamayan, Türkiye'yi bilmeyen cahil muhalefeti tarihi çöplüğüne göndermeye var mıyız? Allah sizlerden razı olsun. Değerli kardeşlerim, bakınız, yüksek hızlı trene karşı, Türkiye'nin otomobiline karşı. Şimdi burası merkeze uzak. Ben bir soru sormak istiyorum. Burada kimler şehir hastanesine gitti? Bir el kaldırabilir mi? Bak, bu kadar insan, bu kadar hemşerimiz şehir hastanesine gitti. Peki ben size soruyorum. Biz bunların aklına uysaydık şehir hastanesini yapabilir miydik? Yapamazdık. Bir soru daha soracağım. Osman Gazi Köprüsü'nü biliyorsunuz değil mi? Kimler Osman Gazi Köprüsü'nden geçti? Bir el kaldırsın. Bunlar ona da karşı değil miydi? Peki biz bunların aklına uysaydık Osman Gazi Köprümüz olur muydu? Olmazdı. Peki Osman Gazi Köprüsü'nü kim kullanıyor? Bursalı kullanıyor.